Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Risalet-i Ahmediye'den bahsediyoruz. on dokuzuncu sözden devam ediyoruz inşallah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımaya, onun şahs-ı manevisini anlamaya gayret ediyoruz. Reşha reşha, yani damla damla o deryadan hakikatler veriyor Üstad on dokuzuncu sözde ve biz beşinci reşhadan devam ediyoruz. Şimdi öncelikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin nice mucizelerle, önceki peygamberlerin mucizeleriyle ve müjdeleriyle ve hayatıyla, ahlakıyla, karakteriyle, sireti ve suretiyle nasıl teyit edildiğini söylemiş ve onun davası olan La ilahe illallah'a bütün peygamberler ve evliyaların imza attığını söylemişti Üstad ve beraberinde bir yolculuğa, hayali bir yolculuğa çıkarmıştı bizleri. Ceziretül Arab'a gitmiş, onu iş başında görmüştük. İnsanlığa hitap ederken elinde Kur'an, dilinde hakikatler, insanlığa, insanlığın içinden çıkmaya yol bulamadığı üç müşkil soruya, yani necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun sorularına nasıl da ikna edici cevaplar verdiğini anlatmıştık. Ve onunla birlikte, onun nuruyla birlikte yeryüzünün bir matemhane-i umumiden bir zikirhaneye nasıl dönüştüğünü görmüştük. Beşinci reşadan devam ediyoruz. Hem o nur ile kainattaki harekat, tenevvuat, tebeddülat, tagayyurat, yani hareketler, çeşitlilikler, değişimler ve dönüşümler onun nuruyla bakıldığında manasızlıktan ve abesiyetten ve tesadüf oyuncaklığından çıkar. Neye dönüşür? Birer mektubat-ı Rabbaniye'ye, birer sahife-i ayat-ı tekviniye'ye, birer meraya-i esma-i ilahiye ve alem dahi bir kitab-ı hikmet-i samedaniye'ye dönüşür, öyle bir mertebeye çıkar. Evet, onun nuruyla bakılmadığında hakikaten kainattaki bu te- tebeddül, yani bu değişimler, dönüşümler, bu hareket ve tahavvülat manasız kalır. Abes kalır. O yoksa şayet gelen gidiyor, yeri doluyor, onlar da gidiyor. İlkbahar yaz, sonbahar kış, günler, aylar, yıllar geçip gidiyor.
Peki anlamı ne bunların? O yoksa, ahiret yoksa, yeni bir hayat yoksa her şey abesiyete döner. İşte onun nuruyla baktığımızda nedir bu gelenler? Bütün mevcudat neyden haber veriyor? Neyi anlatıyor? Rengarenk şekli olan, birbirinden farklı kokuları olan çiçekler neyi anlatıyor? Dağlar, taşlar neyden haber veriyor? Allah yoksa her şey abesiyet, abesiyete düşer. Hükümsüz kalır, boş kalır. Onun nuruyla bakıldığında peki, onun nuruyla bakıldığında her şey birer mektubat-ı Rabbaniye olur. Rabbani birer mektup olurlar. Masnu, yani sanilerinden haber verir her bir masnuat. Bizi yaratan var. Bize bu şekli, bu sureti veren var. Bize bu güzelliği verenin muradı kendisini tanımanız, kendisini anlamanız, esmasını, sıfatlarını görmenizdir diyen birer mektuba dönüşür bütün mevcudat. Birer sahife-i hayatı tekviniye, yani kainattaki bütün olaylar, gece, gündüz, dünyanın dönüşü, yıldızlar, yani yaratılan her şey bir ayet olarak karşımıza çıkar. Ve her şey birer meraya-i esma-i ilahiyeye dönüşür. Allah'ın isimlerini bize gösteren birer ayna olurlar. Gökyüzündeki bulut bir aynadır. Ben Allah'ın rahmetinin aynasıyımdır. Ben de Allah'ın rahmetini görün. Bir bahar bir ayna olur. Allah'ın Hay ismini görün. Ölümünün ardından yeryüzünü tekrar nasıl dirilttiğini görün. Bais olduğunu görün onun. Her bir varlık Esma-i İlahiye'ye bir ayna mertebesine yükselir. Abesiyetten Esma-i İlahiye'ye bir ayna olma mertebesine çıkar. Ve alem dahi, koca alem dahi Kitab-ı Hikmet-i Samedaniye mertebesine çıkar. Yani onun hikmetli bir kitabı, hikmet dolu bir kitabı. Her işinde sayısız hikmet olan, her yarattığında nice hikmetler olan bir kitaba dönüşür onun nuruyla bakıldığı zaman kainata.
Hem insanı bütün hayvanatın madununu aşağısına düşüren hadsiz zaaf ve aczı, fakr ve ihtiyacatı ve bütün hayvanlardan daha bedbaht eden vasıtayı nakli hüzn ve elem ve gam olan aklı, o nur ile nurlandığı vakit. Demek ki insan, insanda öyle bir zaaf ve acz var ki ihtiyaçlarını yerine getirmedi, hayvandan da daha aşağıdır. İnsanda öyle bir alet var ki akıl denilen, ne dedi? Vasıtayı nakli hüzün ve elem ve gam. Şu akıl dediğimiz şey, hüznün, gamın, kederin, elemin adeta nakledicisidir. Geçmişteki dertleri, acıları, gelecekteki korkuları yükler insanın zihnine, kalbine, ruhuna. İman nuru ile o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru ile bakılmadığı zaman akıl bir yüktür. İnsanı hayvandan daha aşağı düşürür. Neden? Çünkü o elem, o aklın sana yüklediği elem ve acı yaşadığın hayattan zevk almanı, lezzet almanı engeller. Ama hayvanda böyle bir durum olmadığı için yaşadığı andan lezzet alır. Yani hayvani yaşayış itibariyle hayvan daha üstündür aslında. Ve insandaki acz ve fakr ihtiyaçlarını yerine getirme noktasında üstadın tabiriyle bir serçe kuşuna dahi yetişemeyebilir. İşte bu kadar aciz olan bir insan ve onu hayvandan aşağı düşüren aklı eğer o nur ile nurlandırırsak, o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği Kur'an'ın, onunla gelen Kur'an'ın nuru ile nurlanırsa, o zaman insan bütün hayvanat ve bütün mahlukatın üstüne çıkar. O nur ile nurlanmış acz ve fakr, akıl ile, niyaz ile, nazenin bir sultan ve fizar ile nazdar bir halife-i zemin olur. O acziyeti ve fakrı da, aklı da o nur ile nurlandığı zaman nazenin bir sultan hükmüne ve nazdar, nazik bir halife-i zemin hükmüne yüceltir insanı. Demek o nur olmazsa kainat da, insan da, hatta her şey dahi hiçe iner dostlar. Evet, elbette ki böyle bedi, böyle eşsiz bir kainatta böyle bir zat lazımdır.
Peygamber aleyhissalatü vesselam lazımdır. Yoksa kainat ve eflak olmamalıdır. Böyle nurlanmayacaksa, böyle anlaşılmayacaksa, Allah'ı böyle tanımayacaksa insanlık, böyle bir nur olmayacaksa, o zaman yerin ve göğün olmasının da bir anlamı yok. Çünkü Allah kendisini tanıtmak ve bildirmek için var etti. Peygamber aleyhissalatü vesselam ve onun nuru, onunla gelen Kur'an'ın nuru ile işte bu hakikat ortaya çıkıyor. Dolayısıyla o nur olmazsa bu alem, bu eflak olmamalıdır diyebiliriz. Altıncı reşha. İşte o zat bir saadet-i ebediyenin muhbiri, ebedi bir saadetten haber veriyor, müjde veriyor. Bir rahmet-i binihayenin kaşifi, nihayetsiz, bitimsiz bir rahmeti ortaya çıkarıyor, gösteriyor, ilan ediyor. Ve saltanat-ı rububiyetin mehasininin dellalı, Allah'ın yeryüzündeki saltanatının, onun nasıl her şeyi kuşatan bir Rab olduğunun, her şeyin nasıl onun terbiyesi dairesinde iş gördüğünü ortaya çıkaran adeta bir dellal, seyirci ve künûz-ü esma-i ilahiyenin, o esma-i ilahi hazinelerinin bir keşşafı, göstericisi olduğundan böyle baksan, yani onun ubudiyeti cihetiyle onu nasıl görürüz? Ubudiyeti cihetiyle baktığımızda bir misali muhabbet, bir timsali rahmet, bir şeref-i insaniyet, en nurani bir semere-i şecere-i hilkat olarak göreceksin. Yani yaratılış ağacının, kainat ağacının en nurani meyvesi olarak göreceksin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı. Onun ubudiyeti, onun kulluğu nazarıyla baktığımız zaman görünecek o. Muhabbet odur. Rahmet onda temsil ediliyor adeta. İnsaniyetin şerefi, en şereflisi odur, onda görünüyor ve şu alem ağacının, kainat ağacının en nurlu meyvesinin o olduğunu göreceğiz. Bir de risaleti cihetiyle baktığımızda, peygamberliği cihetiyle baktığımızda bir bürhan-ı hak, hak bir delil, bir siracı hakikat, bir hakikat güneşi, bir hakikat lambası, bir şems-i hidayet, hidayet güneşi, bir vesile-i saadet olarak görürüz.
Ebedi saadetin, mutluluğun bir vesilesi olarak görürsün o risalet sahibini. İşte bak, nasıl berki hatif gibi, yani şiddetle çakıp sönen, aydınlığını her tarafa yayan bir şimşek gibi onun nuru şarktan garbı tuttu. Adeta bir anda onun nuru doğuyu batıyı aydınlattı. Yeryüzünün yarısını, insanlığın beşte birisini adeta aydınlattı. Onun hediye-i hidayetini kabul etti. Yerin yarısı, insanlığın beşte birisi hırzı can etti. Onun hediyesini alarak, kabul ederek, o hidayet hediyesini alarak onun için adeta böyle canla başla gayrete geldi. Madem böyle, bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki böyle bir zatın bütün davalarının esası olan La ilahe illallah'ı bütün mertebeleriyle, meratibiyle beraber kabul etmesin? Bu nurun sahibine karşı nasıl ilgisiz, alakasız kalabiliriz? Ney dava etti o? La ilahe illallah dedi. Bütün mertebeleriyle. O halde bize düşen dostlar, onun bu davasına bütün mertebesiyle, yani la ilahe illallah'ı, yani tevhidi bütün mertebeleriyle en ufak bir şüpheye mahal vermeden kabul etmektir. Zatında bir olduğuna, yani tevhid-i zati dediğimiz zatında bir olduğuna ve şeriki olmadığına iman edeceğiz. Bütün mertebeleriyle dediği için bütün sıfatlarında da, ilminde, iradesinde, bütün sıfatlarında dahi kudretinde onun eşi ve benzeri olmadığını kabul edeceğiz. Efalinde dahi rezzak veren odur, yaratan odur, şifa veren odur, güzelleştiren odur, hayatı veren, ölümü veren odur. Bütün fiillerinde dahi asla ona ortak koşmamalı ve adeta la ilahe illallah derken la rezzake illallah, la halike illallah, la rahime illallah, la şafi illallah, la alime illallah, bütün esmasıyla, bütün sıfatıyla onu kabul edeceğiz. Ona ortak, ona şerik yapmayacağız. İşte böyle bir hidayet güneşinin, yeryüzünü böyle aydınlatan o nurun elbette iddiası olan La ilahe illallah'ı bütün mertebeleriyle kabul etmek böylece boynumuzun borcudur.
Yedinci reşha. İşte bak, şu cezire-i vasiada, hala hayalen oradayız. Hayalen bir yolculuğa çıkıp onu iş başında gördük. Nasıl hitap ettiğini, insanlara ne anlattığını, nasıl anlattığını görüyorduk. Hayale devam ediyoruz. İşte bak, şu cezire-i vasiada, şu geniş yarımadada vahşi ve adetlerine mutaassıp ve inatçı muhtelif kavimleri ne çabuk adat ve ahlak-ı seyyiye-i vahşiyanelerini defaten kal ve ref ederek, yani o vahşi, o adetlerinde körü körüne bağlı olan kavimleri nasıl da nasıl da değiştirdi kısacık bir sürede o vahşi adetlerinden, o kötü ahlaklarından nasıl arındırdı ve bütün ahlak-ı hasene ile teçhiz edip bütün aleme muallim ve medeni ümeme üstad eyledi. Şimdi onun icraatına bakıyoruz. Ne yaptı? Nasıl bir topluma gelmişti? Yeryüzünde medeniyetten nasibi en az olan topluluğa geldi, değil mi? O dönemin medeniyetleri tarih kitaplarında anlatılırken medeniyet olarak alınmaz. Arap medeniyeti diye bir medeniyetten söz edilmez. Çin medeniyeti, Hint medeniyeti, Yunan medeniyeti anlatılırken Arap medeniyeti diye bir medeniyetten söz edilmez. Öyle bir topluma geldi. Adetlerinde mutaassıp, körü körüne bağlı bir topluluğa geldi. Ve ne yaptı kısa bir sürede? O adetleri kaldırdı. O kötü ahlaklarını kaldırdı. Yerine öyle güzel bir ahlakı yerleştirdi ki, öyle güzel bir ahlakla donattı ki onları. Bütün aleme muallim eyledi. O medeni milletlere üstad eyledi. O vahşi bedevileri, düşünün, yeryüzünün en medenilerine, sözde en medenilerine birer öğretmen olarak yetiştirdi. Hem de kısacık bir sürede. Bak, değil zahiri bir tasallut. Peki bunu nasıl yaptı? Zahiri bir tasallutla mı? Yani bir istilayla, bir güçle mi yaptı bunu? O insanları zor, zoraki bir güçle mi böyle bir değişime, dönüşüme tabi tutturdu? Böyle kanlarına, damarlarına yerleştirdi o güzellikleri. Hayır. Belki akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri feth ve tesir ediyor.
Demek ki toprakları fethederek değil, akılları, kalpleri, ruhları fethederek yaptı bunu. Mahbubu kulüp oldu. Kalplerin sevgilisi oldu. Akılların muallimi oldu, muallimi ukul oldu. Mürebbi nüfus ve sultan ervah oldu. Nefisleri terbiye etti ve ruhların sultanı oldu. Bu şekilde icraatını yaptı. O değişimi, dönüşümü bu manevi tesiriyle yaptı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Sekizinci reşa. Bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti, küçük bir kavimde büyük bir hakim, büyük bir himmetle ancak daimi kaldırabilir. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o adetlerinde mutaassıp olan o bedevileri nasıl değiştirdiğinden, dönüştürdüğünden bahsettik ya. Sigara örneğini veriyor Üstad. Sigara gibi küçük bir adeti, sigarayı küçük gördüğümüzden değil, o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği toplumun vahşi adetleriyle kıyasladığımızda küçük kalıyor. Yani şirkin karşısında, yani o ahlaksızlıkların karşısında, yani o kız çocuklarını diri diri gömen o anlayışın karşısında küçük bir adettir. Bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti tam olarak kaldırmak nasıl mümkün olabilir? Küçük bir kavimde, yani bir küçük köyde diyelim, sigara alışkanlığını kaldırmaya çalışacağız. Ancak büyük bir güç sahibi lazım, büyük bir gayret lazım daimi kaldırabilmek için. Halbuki bak bu zat büyük ve çok adetleri, böyle sigara değil çok daha büyük zararlı kötü adetleri hem inatçı, mutaassıp büyük kavimlerden zahiri küçük bir kuvvetle, zahiren yine bakıldığında küçük bir himmetle az bir zamanda ref edip kaldırıp yerlerine öyle bir şecaya-i aliyeyi, öyle yüksek bir seciyeti, karakteri yerleştirdi ki dem ve damarlarına karışmış derecede sabit olarak. Yani o güzel ahlakı sadece görüntüde, sadece şekilde değil, o insanların kanlarına, damarlarına karışacak şekilde yerleştirdi, sabitledi. Bunun gibi daha pek çok harika icraatı yaptı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.
Yani siz bir güç kullanarak bazı alışkanlıkları engelleyebilirsiniz. Ama kalplere hükmedemezsiniz. Akıllara, kalplere hükmedemez, ruhlara hükmedemezsiniz. Zararlı da olsa bir şeyi men ettik, engelledik. Ancak kalbinde hala sevgi devam eder. Hala fırsatı bulduğunda geri döner. Peki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Onların o zararlı kötü hallerini bir tarafa bıraktı, söküp çıkardı adeta ve yerine de güzel ahlakı yerleştirdi. Ve bu öyle bir yerleştirmeydi ki kalplerine, ruhlarına sindi. Yani bir daha geçmişe özlem duymadılar. Bir daha önceki hallerine dönmeyi istemediler. Hatta bütün benlikleriyle nefret ettiler geçmişlerinden, yaptıkları yanlışlardan. İşte buna ne diyoruz? O güzel ahlakın damarlara kadar, yani insanın kanına kadar işlemesi diyoruz. İşleten kim? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kısacık bir sürede, görünürde az bir gayretle ama hakikatte öyle bir iman, öyle bir himmet var ki, öyle bir dua var ki Allah o himmetin, o duanın neticesinde bu değişimi, dönüşümü nasip ediyor. İşte şu asr-ı saadeti görmeyenlere, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o asırda, o Arabistan'da yaptığı devrimi görmeyenlere Ceziretül Arab'ı gözlerine sokuyoruz. Haydi yüzlerce filozofu alsınlar, oraya gitsinler. Yüz sene çalışsınlar. O zatın o zamana nispeten bir senede yaptığının yüzde birisini acaba yapabilirler mi? Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir senede yaptığı değişimi, dönüşümü, hadi bu zamanın bilimi ve tekniğiyle donanmış yüzlerce insanı, yüzlerce bilim adamını, düşünürü, yazarı, çizeri o döneme götürelim. Ceziretül Arab'a gitsinler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir senede yaptığının yüzde birini yüz senede uğraşsalar yapamazlardı. İşte öyleydi devrimci peygamber. Öyle bir devrim yaptı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. O Ceziretül Arap'ta o bedevi, vahşi, mutaassıp kavimleri, büyük kavimleri bir eyledi. Güzel ahlak ile teçhiz eyledi. Medeni ümeme, medeni milletlere muallim eyledi, üstad eyledi.
Hem bilirsin ki dokuzuncu reşa, küçük bir adam, küçük bir haysiyetle, küçük bir cemaatte, küçük bir meselede, münazaralı bir davada, hicapsız yani utanma belirtisi göstermeden, pervasız, korkmadan, küçük fakat böyle hacaletaver yani böyle insanı utandıracak bir yalanı, düşmanları yanında hilesini hissettirmeyecek derecede teessür ve telaş göstermeden söyleyemez. Büyük düşmanlarınız var ve onların karşısında şöyle utandıracak bir yalan söylemeniz gerekiyor sa şayet bu yalanı insan yüzü kızarmadan söyleyemez. Her an açığımı bulurlar. Çünkü karşımdaki düşmanlar çetin, benim açığımı kolluyorlar. Korkusuyla öyle küçük bir yalanı dahi söyleyemez insan. Şimdi bak bu zata, pek büyük bir vazifede, öyle küçük bir vazife, küçük bir topluluğa karşı küçük bir yalan, haşa küçük bir söz değil. Şimdi bak bu zata, pek büyük bir vazifede, pek büyük bir vazifedar, pek büyük bir haysiyetle, büyük bir emniyete muhtaç bir halde, büyük bir cemaatte, pek büyük husumet düşmanlık karşısında, pek büyük bir meselede, pek büyük bir davada, pek büyük bir serbestiyetle, bila perve, bila perva, korkusuzca, bila tereddüt, tereddüt etmeksizin, bila hicap, telaşsız, yüzü kızarmadan, telaş etmeden, samimi bir saffetle, samimi bir kalple, büyük bir ciddiyetle, hasımlarının damarlarına dokunduracak şiddetli, ulvi, yüce bir surette söylediği o sözlerinde hiç hilaf bulunabilir mi? Hiç terslik, haşa, hiç en ufak bir yanlışlık bulunabilir mi? Sen ey insan, küçük bir yanlışı, küçük bir topluluk seni sevmeyenler karşısında söylerken yüzün kızarır, tereddüt ediyorsun. Peygamber aleyhissalatü vesselamın tereddütsüz bir şekilde en ufak bir korkuya, hicaba kapılmadan söylediği o büyük kavimler, büyük düşmanlara karşı söylediği hakikatlerde zerre kadar hilaf, zerre kadar yanlışlık, haşa zerre kadar bir yalan olabilir mi? Hiç hile karışması mümkün mü? Haşa ve kella. İn huve illa vahyun yuha. Evet, hak aldatmaz, hakikat bin aldanmaz. Hak olan mesleği hileden mustagnidir onun. Hakikat binin gözüne, hakikati görünenin gözüne, görenin gözüne hayalin ne haddi var ki hakikat görünsün, aldatsın.
İşte o peygamber o büyük topluluklara karşı tereddütsüz, korkusuz, çekinmeden bir davada bulunuyorsa o dava haktır. O davayı gören, bilen de hakikati görmüş, hakikati anlamış demektir. Rabbim bizleri o kutlu peygamberin yolunun yolcularından eylesin inşallah. Onların, onun sünnetine tabi olmayı hepimize nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.